Neden kızıyorsun? Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, KingCraft oynuyoruz. Bu ooo bu oyun ne böyle? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü videoyu son başlatıyorduk ama videoda yer alanı yok, yok olduğu için kaydedilmedi video. Bakın. Oo, ben bu oyunu çok biliyorum. Arkadaşlar bekle başlayalım. Ama çok ediyorsun. Günaydın.
Günaydın.
Ben de geç kalkmışım. Arkadaşlar biliyorum bu oyunu ama bu oyunu oynarken ben bilmiyordum. Eskiden birinci bölümde ama
Yine mi kayıt?
anne sesli video. Arkadaşlar gördüğümüz gibi evimiz böyle.
Hayır.
Nasıl?
Hayır, kayıt çekme.
Neden?
Bir de görünce kamera kaydı mı?
Hayır, kamera kaydı değil bak. Bu kaydı çekiyorum.
Tamam peki.
He, evi bak, evin nasıl?
Aa, harika. Çok güzelmiş. Hı hı.
Ecem'in telefonu aldıktan sonra Samsung'lu hem şey yapacağız. Play Minecraft'ta internet bağlı, bağlı yapacağız. dört kişi nasıl eklenir? beş kişi. Eklenir. Ben bunları bilirken böyle şaşırıyordum. Bak böyle bu, bu, bu tuşlardan şaşırıyordum biliyor musun? Hem bakın gördüğünüz gibi ben böyle şeyler şaşırıyorum. Oo, bak ben gördüm bile, fark ettim. Birinci bölümde gördüm arkadaşlar. Ah, ne güzel bir sabah. Arkadaşlar biraz daha kat yapmamızı istiyorsan normal yazın arkadaşlar. Ben bu katın çadırı yapacaktım. Oo, ben böyle bir oyun görmedim. Gördüğünüz gibi. Ay, oyundan çıktım. Burası balkon arkadaşlar.
Görmüş gibi arkadaşlar evimiz bu. Görüşürüz. Ne güzel bir sabah. Ne oldu bana böyle? Ay biraz kendime geleyim. <gasps> Bu evde böyle. Aa! Aa, şuna bak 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 bak. Bak bak bak. Bu eve taşınmış bile. Bu eve koydu bile. Benim yanıma koydu. Benim evimi gördüler. Benim evime koydu. Bunlar da kim? İlk defa böyle bir şey görmedim. Oha. Bakayım. Aa, burada bir şey yokmuş. Oo, şuna... Oo, kapı da değişikmiş. Çok zengin ya. Oo, çiçekleri var. Çok güzel, beğendim bu evi. Ben bu evi de beğendim. Bu eve taşındılar. Çok memnun oldum arkadaşlar. Hmm. Hı? Çok güzel evmiş.
Telefonu şarjı tak çocuğum.